Değerli arkadaşlar, Ankara'dan merhaba. Kasım ayında SGK Torba Kanunu'ndan bahsetmiştik. Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'yla diğer kanunlarda değişiklik yapan torba kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasalaşarak kabul edildi. Peki bu SGK Torba Kanunu emekliliği nasıl etkileyecek? Çalışanlara, işverenlere hangi düzenlemeleri getirecek? Bunları bu videomuzda sizlere izah edeceğiz. Özellikle işverenleri ilgilendiren bir uygulama var. Çok önemli bir teşvik. Bütün işverenlerin faydalandığı 5 puanlık bir teşvik uygulaması vardı. Bunu ilk defa buradan duyurmuştuk. Borcu olmayan, sahte sigortalı çalıştırmayan, kaçak sigortalı çalıştırmayan bütün işverenler 5 puan prim indirimden faydalanıyordu. Bu da çok muhteşem bir avantaj sağlıyordu. Yeni düzenleme ile birlikte bu teşvik 5 puandan 4 puana düşürüldü. Sadece imalat sektöründe çalışan işverenler daha önceki uygulamada olduğu gibi 5 puan prim indiriminde herhangi bir indirime gidilmeksizin faydalanmaya devam edecek. Diğer bütün sektörlerde, hizmet sektörüdür, başka sektörlerdir, onlar da sadece 4 puan olarak uygulanmaya devam edilecek. <clears throat> Yine değerli arkadaşlar, baktığımız zaman özellikle engellilerle ilgili çok önemli düzenlemeler olduğunu görüyoruz. Önceden de biz engellileri uyarmıştık. Vergi indirimiyle emekli olabiliyorsanız bir an önce emekli olun demiştik. Çünkü artık vergi indirimiyle emeklilik bu torba yasayla birlikte tarihe karışmış oldu. Tekrar hatırlatmak gerekirse biliyorsunuz vergi indirimiyle emeklilikte ne yapıyorsunuz? Maliyenin ilgili birimine gidiyorsunuz. Onların da sağlık kurulu var. Dolayısıyla kaç hastalığınız varsa bütün hastalıklarınız dikkate alınıyordu. Sosyal amaçlı bir vergi indirimine ilişkin düzenlemeler olduğu için çalışma gücüne bakma olayı tali düzeydeydi. Yeni düzenlemeyle birlikte artık maliye değil, bütün işlemler SGK tarafından yürütülecek ve dolayısıyla rapor alma işlemlerinde artık işte şu hastalığım var, bu hastalığımdan ziyade Sosyal Güvenlik Kurumu özellikle çalışma gücünü etkileyen rahatsızlıklara, hastalıklara, engel durumlarına bakarak engelli olup olmadığınıza karar verecek. Bunun son derece zor ve bundan sonra rapor almanın çok zor olduğunu daha önceden söyledim. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Çünkü yıllarca Sosyal Güvenlik Kurumu'nun baş müfettişliğini yapmış biri olarak bu tür işlemlerin nasıl yürüdüğünü yakından bilen bir uzman olarak raporu olanın bir an önce emekli olmasını söylemiştik. Peki bu durumda daha önceden emekli olanlar etkilenecek mi? Daha önceden emekli olanlar da özellikle eğer raporu sürekli nitelikteyse, yani kontrol muayenesini gerektirmiyorsa bunların korkacağı bir sorun yok. <clears throat> Zira kazanılmış hak kapsamında olacak. Ancak süreli raporu varsa işte 1 yıllık, 2 yıllık, 3 yıllık, elbette ki Sosyal Güvenlik Kurumu bunu kontrol muayenesine çağıracak. Kontrol muayenesinde en az gerekli olan %40 engel durumunun olup olmadığına bakacak. Eğer %40'ın altında ise bunu iptal etmesi de söz konusu olacak. Engellilerle ilgili sorular ve detayları başka bir videoda tekrar izah edeceğiz. Aile hekimleriyle ilgili bir düzenleme var değerli arkadaşlar. Aile hekimliği kanunda değişiklikle yabancılara sunulan hizmetler sertifikası olan aile hekimlerince mesai dışında sunulan akupunktur, fitoterapi ile özel amaçlı raporlardan bakanlıkça belirlenenler hariç olmak üzere aile hekimi hizmetlerinden ücretsiz olacak. Yine aile hekimi hizmetleri acil haller hariç haftada 40 saatten az olmamak kaydıyla bakanlıkça belirlenen kıstaslar çerçevesinde ilgili aile hekimlerinin talebi ve o yerin sağlık idaresince onaylanan çalışma saatleri içinde yerine getirilecek. Evet. Yine başka bir hüküm şu değerli arkadaşlar. SGK ile bankaların, sigorta ve reasürans şirketlerin, ticaret odalarının, sanayi odalarının, borsaların veya bunların teşkil ettiği birliklerin personel için kurulmuş bulunan sandıklarla veri paylaşımı olacak. <clears throat> Bu ne anlama geliyor? Özellikle banka sandıkları, ticaret ve sanayi odası sandıkları, hizmet birleştirmede ya da emeklilik maaşı bağlamada çok sorunlar var. Artık SGK ile onlar veri paylaşımı da olacağı için çok daha hızlı bir şekilde sonuçlanacak. <clears throat> Yabancı öğrencilerin genel sağlık sigortasından yararlanması ile ilgili yeni düzenlemeler var, kolaylaştırmalar var. Bunun dışında baktığımız zaman değerli dostlar, Evet. Yine astsubay ve meslek yüksekokullarına astsubaya nasip edilmek üzere temel askerlik eğitimine tabi tutulan adaylar, polisliğe nasip edilip polislik mesleği eğitim merkezinde polislik eğitimine tabi tutulan adaylar, jandarma, sahil güvenlik akademisi ile fakülte yüksek okullarda subay ve astsubaya nasip edilmek üzere askerlik hizmetine tabi olanlar yetim aylığı bağlanabilecek ve bunların da yetim aylıkları kesilmeyecek. Evet. Yani yetim maaşında maaşın kesilmesiyle ilgili şartlar bütün yetimler için eşit hale getiriliyor. Evet. Çok sayıda hüküm var değerli arkadaşlar. Yine ziraat odalarının bildirim yükümlülükleriyle ilgili ve uygulanacak cezalarla ilgili düzenlemeler var. Yani bildirim yükümlülükleri derken SGK bildirme ile ilgili hususlardan bahsediyoruz. İş sağlığı iş güvenliği ile ilgili yeni düzenlemeler var. ÇASMER diye bir kurum oluşturuluyor. 50'den az az tehlikeli iş yerlerinde çalışanların bu ÇASMER'den faydalanması, aile hekimliği dışında rapor ve diğer hizmetleri almasının kolaylaştırılması öngörülüyor. Evet değerli arkadaşlar, yani bu kapsamda 50'den az çalışanı bulunan ve az tehlikeli iş yerleri için aile hekimleri ve kamu sağlık hizmeti sunucularının yanı sıra ÇASMER'lerden de hizmet alınmasının önü açılıyor. Genel olarak getirilen düzenlemeler bunlardan ibaret değerli arkadaşlar. Başka hükümler var. Çok sayıda hüküm var ama doğrudan doğruya çalışanları ve emekleri ilgilendiren hükümlerden bahsettik. Yeni gelişmeler olduğunda elbette siz değerli arkadaşlara buradan bilgilendirme yapmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.